Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cheza ile gezmeye çıktık. Hem bir yürüyüş yapacağız hem de arkadaşlar havalar biliyorsunuz malum soğudu. Yani eksileri falan görüyor. Bazı hayvanlarımızı tabii ki dışarıda besliyoruz. Cheza da bunlardan biri. Ama tabii ki onları böyle dışarıda besleyeceğiz derken Cheza hayır otur. Tabii onları dışarıda besleyeceğimiz derken yani e, hiçbir koruma olmadan böyle oturtalım, bahçeye koyalım, öyle yaşasın diye bir dünya yok. Korunaklı bir barınak gerekiyor arkadaşlar. Bu sadece köpek için değil, tavşan için, tavuk için. Bahçede ne besliyorsanız besleyin arkadaşlar ve bu hayvanlar ne kadar güçlü olursa olsun. Dünyada soğuğa dayanan birkaç e, yani dayanıklı ırk vardır. Bunlardan biri Kangal, çoban köpekleri, Anadolu çoban köpekleri, Malaklı, Husky, Alman çoban köpeği ve bunun gibi uzun tüylü köpeklerdi. Mesela Saint Bernard gibi. Bu tarz köpekler arkadaşlar soğuğa dayanır. Ama bu şu anlama gelmiyor. Biz bu köpeği alalım, dışarıda gitsin, gezsin, işte hiçbir şey olmaz. Kara yatar, karda olsa bile bir şey olmaz. Kuru ekmek koy ölüyor, ölmez. Böyle bir dünya yok. Arkadaşlar yalıtımlı bir, korunaklı bir barınak gerekiyor. Bu da köpeğin içinde rahatlıkla dönebileceği, ayağa kalkabileceği bir kulübe olacak. Çatısı olacak. Çünkü arkadaşlar bu kuru koruma olmazsa ne olur? Bu köpek karı yer, yağmuru yer. Oturur musun kızım? Cheza, set. Biraz sıkıldı arkadaşlar. Tuvaleti var. Birazdan salacağım zaten. Güvenli şu anda. Bu olmazsa arkadaşlar hayvan soğuğu yer. Önce yağmuru yer, karı yer. Ardından da üstüne çok güzel bir Ankara ayazını yer. Doğu ayazını, artık nerede yaşıyorsanız böyle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri kışlar çok sert geçer. Hasta olur arkadaşlar. At gibi öksürmeye başlar köpeğiniz. Bu küçük ırklar için de şunu söyleyeceğim. Ee, akşamüstü bu video ile birleştireceğim. Ayrı çıkartıyorum çünkü Kadife'nin bazı durumları var biliyorsunuz. Şimdi söylemeyeyim, nazar değmesin. Ee, daha belli değil de. Daha iki hafta oldu ama belli oluyor yavaş yavaş. O yüzden arkadaşlar onları şey çıkartmıyorum, Cheza'yla çıkartmıyorum. Çünkü arkadaşlar Cheza'yla çıkarttığım zaman onlar bu havada fazla gezemezler. Mont giydirsem bile. Ayakkabı alamadım bu sene. Aslında tayyarım vardı, bulamadım evde. Bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu hayvana da haksızlık olur. Bu hayvanın da bir saat gezmesi, oynaması, hoplaması lazım. Bu tam bunun havaları yani. Seviyor bu havaları. Ama dediğim gibi arkadaşlar küçük olanları çıkartırken o bilgileri küçük ırklarda vereceğim. Şimdi Cheza ile bir gezelim bakalım. Evet arkadaşlar şu anda Cheza sabırsız biraz. O yüzden biraz böyle hafiften bir çekiştirme yapıyor gibi. Böyle bir durumda yapacağınız hareket şu. Hayır. Yavaş, yavaş. Köpek size ayak uyduracak arkadaşlar. Yürürken sizi böyle deli gibi çekiştirmeyecek. Şu şey bol olacak. Şu anda Cheza'nın heyecanına veriyorum. Birazdan salacağımı biliyor. Salacağımız ortama gidiyoruz çünkü. Salınıkken de arkadaşlar köpekler kakalarını gerçekten daha rahat yaparlar. O açıdan daha iyidir. Ama arkadaşlar buna dikkat edeceksiniz. Cheza'nın mesela düşmanları var. Sevmediği köpekler var, sevdiği köpekler var. Sevmediği bir köpek olursa ve o köpek çok yakınımıza gelirse Cheza dalar. Böyle bir durum var. Ha ben ayırırım çok rahat. Ama şu anda yani o sinire şey yapamıyor. E, kontrol etmiyor.
Gerçi sabah mesela bir köpekle karşılaştık. Köpeğe doğru koştu, bağırınca döndü geldi. Ama gitmek için tabii can atıyor. Bu dürtü kontrolü kolay bir iş değil. Yani öyle bir anda olacak bir iş de değil. Bakın şu anda yavaş yavaş beni bekliyor. Yani siz ona değil o size uyacak yürürken. Kesinlikle bakın mesela izin versem böyle. Bakın mesela bu iyi bir sağlıklı bir yürüyüş değil. Ama gördüğünüz gibi küçük bir çekmeyle bile. Ve arkadaşlar şunu yapıyorsa köpeğiniz, Cheza sıt. Bunu yapıyorsa sizin artık liderliğinizi bir şekilde kabul etmiş demektir. Dolayısıyla da şey yapamazsın. Bakın arkasına bakması ne diyecek? Acaba arkamızdan düşman geliyor mu diye. Şimdi biraz sakinleşsin. Bir salacağım. Sakin ol. Evet, ortam güvenli gözüküyor. Yap kakanı. Şu anda arkadaşlar yaptığı şey işaretleri koklamak. Mesaj geliyor mu? Kart vizitlere bakıyor başka köpeklerin. Bunların arkadaşlar mesajlaşmaları bu. Bir köpeğin idrarında her türlü şey vardır. Her türlü bilgi vardır arkadaşlar. Şimdi kakasını yapacak. Bakın dediğim gibi. Artık köpeğimi ezberledim. Huylarını biliyorum. Saldığım zaman daha rahat yapıyor. Kakasını yaptıktan sonra arkadaşlar yürüyüşe geçeceğiz. Oynayacağı bir köpek gelirse belki gelip oynar. İnşallah da gelir. Çünkü dedi, her zaman söylüyorum. Köpeklerin oynaması arkadaşlar sizin elli tur yürütmenizden çok daha faydalıdır. Çok daha böyle nasıl anlatayım stres attırıcıdır. Deşarj edicidir. Güreş oyunları özellikle yarış oyunları. Evet biraz uzun sürdü Cheza. Akşam biraz kemiği fazla kaçırdık. Aferin kızıma. Aferin gel buraya. Gel. Gel. Hoppa. <laughs> Gel. Biraz gaza getireyim. Koş. Gel. Buraya gel. Gel. Buraya gel. Koş. Hoppa. Hoppa. Gel. Gel buraya. Gel. Aferin. Aferin. <laughs> Aferin. Oh. Hadi koş. Koş. Evet. Böyle ödüllendiriyoruz arkadaşlar. Dışarıya yapınca. Aferin. Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim. Cheza. Koş. Hayır. Bekle. Hayır. Bakın şu anda şımardı. Gel buraya. Bekle. Bir fake de attı. Şimdi gelecek. Cheza buraya gel. Bekle. Push. Push. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hemen ödül. Hayır kalk demedim. Sit. Sit.
Aferin. Şimdi yürüyüşe geçiyoruz arkadaşlar. Mesela şu anda arkadaşlar önden gitmesine izin veriyorum. Nedeni koku koklamasını istiyorum köpeğimin. Bakın şu anda kediye odaklandı. İleriden bir kedi geçti. Chezanın bam telidir. Bu oyunu sevmediğim için. Şşt, hayır. Yavaş yürü. Yavaş. Yavaş. Köpeğinize yavaş komutunu öğretin arkadaşlar. Yavaş önemli. Yani yavaş deyip şu şekilde sizi baktınız çekiştiriyor. Ve arkadaşlar şu tasmayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle çekiştiren bir köpeğiniz varsa bakın dikensiz boğma tasma. Bunun olayı şu. Köpeğim çekiştirdiğinde bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar, araba geçti. Arkadaşlar şu tasmayı şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın bu dikensiz bir boğma tasmadır. Böyle Cheza biliyorsunuz ilk geldiğinde çok büyük bir çekiştirme sorunu vardı. E, arabalar bizi buldu bugün. Çok şey olan bir çek, çekiştirme sorunu vardı arkadaşlar. Bakın bu olay şu. Köpeğim çektiğinde bu daralır. Köpeğim çekmediğinde bu bolarır. Daralması cezadır. Bolarması ödüldür. Köpek bir noktadan sonra arkadaşlar mesela çekiştiriyor. Yapacağınız hareket şu. Yavaş ve yavaş komutunu veriyorsunuz. Yavaş komutunu verdikten sonra arkadaşlar köpeğiniz baktınız sakinleşiyor. Yürümeye devam edin. Ve köpek diyecek ki aa diyecek ben diyor çekmeyince demek ki boynumdaki bolarıyor. Demek ki sahibim böyle bir şey istiyor. Bu benim için de faydalı. Ve yavaş yavaş çekiştirmekten vazgeçecek arkadaşlar. İnanın Cheza çekiştirmeyi bıraktıysa her köpek bırakır. Sadece sabır ve emek gerekiyor. Biraz da sevgi gerekiyor tabii ki bunun için arkadaşlar. Şiddet kullanmadan köpeğinize en fazla baktınız çok böyle çekiştiriyor. Sert bir şekilde şöyle yanınıza alın ve yavaş komutunu verin. Şu anda koklamasına izin veriyorum. Koklamak çok önemli bir şey arkadaşlar. Çünkü bilgi alıyor, sosyalleşiyor. Bir nevi sosyalleşme şeyidir köpek için. E, yollarından biridir. Evet. Oh. Bu arada arkadaşlar maske takıyoruz. Kusura bakmayın. O yüzden e, sesim kötü gelebilir. Sabah sabah çıktık bu arada. Evet. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Cheza. Cheza. Oradan değil. Bunu her köpek yapmaz arkadaşlar. <laughs> Mesela aynı şeyi Tayyar ve Kadife'de yapıyoruz. Tamam mı? Böyle mesela şuraya talanınca inatla devam etmeye çalışıyorlar. Korkuyorlar. Ne oluyor diye, bir şey bizi çekiyor diye. Ama Chezanın bu huyuna bayılıyorum. Mesela yine yapalım bakın. Böyle gitsin. Bak. Cheza. Aferin kızıma. Gördüğünüz gibi bu da bir artıdır köpek için. Yani sizi böyle inatla çekiştirmez. Tabii bu bağın sürmesi arkadaşlar öyle kolay olmuyor. Cheza iki yıldır bende artık. Ve yani birbirimizi tanıyoruz. Liderliğimi kabul etti. Artık baba kızız yani, öyle diyeyim. O şekilde. Benim evladım oldu değil mi? Evladım oldu benim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda Cheza kediye odaklandı. Bakın köpeğim kediye odaklandı. Benim burada dikkat etmem gerekiyor. Yani biz oradan geçerken eğer köpeğiniz serbest olursa kediye saldırır. Sit, sit, otur. Bakın sinirden titriyor şu anda. Biz bunu atlatamadık. İnşallah atlatacağız hayırlısıyla. Yani gördüğünüz gibi kedi, kedi de orada yazık mamasını yiyor. Bunların hepsi arkadaşlar sinirsel refleksler. Sinirsel reflekslerde köpek bu şekilde titrer. Sıkı tutacaksınız tasmasını, yoksa başka çareniz yok. Yani şey olursa, atlarsa yani koparsa falan direkt kediye saldırır. Kediyi de, kedi de orada bak mamasını yiyor. Çeksene kediyi. Hayır. Burada vereceğim tepki, köpeğimi kesinlikle şey yapmayacağım. Bakın. Hayır. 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 O arkadaş hayır. Şşt, hayır Cheza. Hayır. Kesinlikle kediye en ufak bakın oradan kediyi görmeye çalışıyor.
Geçin geçin abla size sağ.
Sinirsel titriyor şu anda. İstediği kadar titresin. Umurumda değil. Ee, küçük hayvanlarla sosyalizasyon çok önemli. Biz bunu henüz daha başaramadık ama önlemlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi rahatça oradan geçeceğim. Çek olayı.
Hı?
Şşt, hayır. Hayır. O da rızkının peşinde. Hayır. Gördüğünüz gibi önleminizi alırsanız hiçbir köpek hiçbir kediye de zarar vermemiş olur. Yani onların da canını tehlikeye atmamış oluruz. Bakın biraz yürüyüşü te- şey oldu stresle. Bozuldu. Ne yapıyorum? Şşt, yavaş. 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 Bir tane de köpek var. Ama köpek bağlı. Şşt. Şu anda bıraksam, yani köpeğim kontrol dışı bir köpek olsa hem kediye saldırmaya çalışır, hem bu köpeğe saldırmaya çalışır, hem beni deli gibi çekiştirir. Ama biz bunları aştık artık arkadaşlar. Sadece ve sadece tabii ki burada ben bir baskı unsuruyum. Ben olmasam o kediye yüzde yüz saldırır. Ama dediğim gibi bazı gerizekalılar var arkadaşlar. Gerçekten gerizekalı diyorum. Köpeği cesaret kazansın diye özellikle bazı böyle saldırgan ırk sahipleri, herkes hepsine demiyorum kesinlikle, adam gibi besleyenlere. Ee, bildiğiniz köpekleri, kedileri oraya kiş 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 tut oğlum, yut oğlum, tut kızım. Böyle e, sırf bunları yaparak köpeğinin cesaret kazanacağını sanıyor. Halbuki elde ettiği tek şey saldırgan, av güdüsü yüksek olduğu için saldırganlık özelliği beslenmiş bir köpek arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Evet. Yavaş Cheza, bekle. Bunlara dikkat edersek hem toplumu hem çevremizi, çevredeki hayvanları, can sağlığını tehlikeye atmamış oluruz arkadaşlar. Böylelikle de köpeğiniz güzelce yürüyüş yapar. Bu arada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Genelde derler ki işte köpek soldan daha düzgün yürür. Hayır arkadaşlar. Nasıl rahat ediyorsanız ve sizi çekiştirmiyorsa o düzgün yürüyüştür. Ben mesela şu anda rahatım. Bu köpeğe zarar veren bir şey değil. Bekle, bekle, sit.
Gördüğünüz gibi gayet iyiyiz. Aferin kızıma. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda parka geldik. Kütükçü Parkı'ndayız. Etrafta kimse yok açıkçası. Ee, burada köpeğimi rahatlıkla salabilirim. Ama tabii ki rahatlıkla derken gözüm üstünde olacak. Şu anda Cheza'ya dikkat kesilmenizi istiyorum. Karşı tarafta kediler var arkadaşlar. Şu anda siz göremezsiniz. Ben de göremiyorum. Ama Cheza o kedilerin hepsini çalıların arasında seçiyor.
Aynen, kediler uzandı.
İlk zamanlar saldığımda direkt oraya gidip kedileri kovalıyordu. Milletle de başımızı belaya soktu. Kedilere mi saldırtıyorsunuz, parçalatıyorsunuz falan diye. Ya dedim böyle bir şey benim yapmam imkansız bir şey. E, şu gördüğünüz çalı var ya arkadaşlar, bakın şu karşıda. Koştu o çalıdan kediyi çıkarttı. Ta şu parkın sonuna kadar kovaladı. Ben gür bir sesle bağırınca U dönüşü yapıp geri geldi. Ama tabii milletle de kavga ettik. Böyle şeylerle uğraşmak istemiyorsanız, insanlar çünkü gergin, action'a hazır arkadaşlar. Sizin niyetinizin ne olduğunu bilmeyebilirler. Ha, verdikleri tepki haklıdır ya da haksızdır. Çünkü onlar da tabii kediyi korumak, korumak istemiş olabilirler. Yani ben olsam ben de birisinin kediye köpeğe saldırttığını görsem şey yaparım ama tabii biz böyle bir şey yapmak istemedik. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bunlara dikkat edeceksiniz. Şimdi Cheza'yı salacağım ama salmadan önce bir otur komutu vereceğim. Dedim <laughs> oturdu. Daha komutu vermeden oturdu. Otur dedim ya arkadaşlar. Köpekler böyledir. Hem İngilizce hem Türkçe komutları alıştırıyorum arkadaşlar. Eğitirken. Daha iyi oluyor. Daha seri oluyor. Değil mi kızım? Hadi birazcık özgürlükten zarar gelmez. Git. Hadi. Yürü. Hadi serbest. Biraz takılsın arkadaşlar. Kokuları alsın. işaret atsın. Erkek köpek olmadığı için gibi olmadığı için arkadaşlar öyle çok işaret atmaz. Sadece birkaç tane atabilir belki. Ya bakın şu anda işaret atıyor. Neden? Çünkü bu bölgelerde benim diyor. Sevmediği üç beş köpek var. İnşallah gelmezler. Gelirlerse zaten kontrolü altıma alırım. Yani kontrol elime alırım. Mesela bazı küçük teriyerleri sevmiyor kendine saldıran. Bakın parantez içinde söylüyorum. Kendine saldıran. Kendine saldırmazsa, tanışırsa düzgün, özgüven dolu, sıkıntı yok. Cheza'nın iki şeye tahammülü yok arkadaşlar. Birincisi saldırganlık, ikincisi korkaklık. Saldıran köpeğe de saldırıyor, kendinden korkan köpeğe de saldırıyor. Nedeni kurt içgüdüleri biraz fazla. Aslında olmaması gereken bir şey ama maalesef var. Karakter arkadaşlar. Ee, yani iletişime girmeyen hayvanı vatan haini gibi görüyor. Öyle bir durum söz konusu. Chezam gel. Gel kızım. Yürürken arkadaşlar genelde beni takip eder. Bu sizin liderliğinizi gösterir tekrar. Köpeğiniz sizi takip etmeli. Takipçiniz olmalı. Sürüde mesela alfa kurdu ne yapar? Diğer şeyler takip eder. Karşıdan bir köpek var galiba sanırsam. Değneği var adamın ama. Cheza buraya gel. Gel buraya. Gel. Cheza buraya gel. Hayır. Gel buraya. Set. Evet arkadaşlar. Köpek olduğu için hemen bağlıyorum. Köpeği göremedim yalnız. Köpek serbest mi anlamadım.
Ya da köpek, ya köpek serbest geziyor ya da köpek görünmeyecek kadar küçük. Evet. Gene de biz önlemimizi alalım. Mesela tanıştırırsak bir sıkıntı olmaz severse. Ama sevmezse işte o zaman Cheza için bir av oluyor arkadaşlar. Bunun nedeni hem bir teriyerle yaşadığı travma, gücünün farkında. Yani her türlü ben küçük köpeği alt ederim diyor. Hem de arkadaşlar e, av güdüsünün yüksek olması nedeniyle küçük köpeklere biraz av gözüyle bakıyor. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Cheza, set. Şunu söyleyeyim size. E, diyeceksiniz o zaman Tayyar'la Kadife niye bir şey yapmıyor? Çünkü onlar sürüsünden arkadaşlar. Ayrıca Tayyar'a saygı duymayı çok önceden öğrendi. Bu arada köpek serbestmiş arkadaşlar. Ha, Lucky'ymiş. Lucky'yi sever arkadaşlar genelde. Bakın Lucky bir Alman çoban kırması bu arada. Lucky ile bir problemleri yok. Lucky serbest şu anda. Bakın Alman çobanın kırmasını da göreceksiniz şimdi. Boy küçük, kendisi görünüş Alman çoban. Ama Lucky şu sıralar biraz Cheza'dan korkar gibi davranıyor. Gelsin, tanışsınlar. Geliyor şu anda. Gel Lucky. Lucky'yi tanıyorsun değil mi Cheza? Heh. Tamam Cheza. Heh. Birbirlerini tanıyorlar da. Lucky değil mi?
Ee?
Aferin Lucky'ye. Güzel. Aferin Cheza. Aferin Cheza.
Ha, çok tatlıymış.
Hı.
Haydi, haydi oyna la kuş.
O da Alman çoban melezi işte. Bir küçük ırk bir de Alman çoban.
Vallahi.
<laughs> Herhalde babası ya da annesi Alman çoban.
He.
Ama baya güzel, tipi güzel.
Ba babası tilki de olabilir.
Değil mi?
Olabilir tilki de.
Ti- Tipi
Kırma olabilir. Tamam hadi sen kuşum.
Aferin Lucky.
Aferin kuşum. Hadi sen. Hadi.
Aferin.
Aferin la kuş. Hadi gel.
Cheza sevdiğine bir şey yapmaz.
Hı hı.
Ama sevmediğine saldırıyor. Lucky ile daha önce tanıştıkları için sıkıntı yok.
maşallah.
Hadi kuşum.
Aferin. Hadi gidelim.
Hadi la kuş gel.
Çok güzel.
Hadi la kuş gel. Haydi. Haydi. Hadi gel. Hadi gel.
Allah.
Hadi gel Lucky. Hadi hadi.
<laughs>
Tamam. Tamam. Gel buraya. Şşt, Lucky.
Bak.
Bak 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 şımar.
Bak döverim seni.
O biraz şımarmış.
Gel buraya. Lakuş.
Salsam oynamak ister Cheza da şimdi şey yapmıyor.
Lucky. Bak.
Bizi görünce de biraz şımardı sanki.
Aynen. Mesela geçmişten tanıdığı köpeklere hiç şey yapmıyor. Evet.
Evet arkadaşlar, Cheza'yı gezdirdik. Şimdi ikinci iş Tayyar ve Kadife hanımı çıkartacağız. Cheza şimdi yerine geçecek. Saat dokuz gibi de beslenecek. Bugünlük ona yeter. Bayağı bir saat, bir buçuk saattir yürüyor. Zaten arkadaşlar büyük bir köpeği en az kırk dakika yürütmeniz gerekiyor. Oynayacak arkadaş bulamadık. İşte küçük Lucky vardı. Onu da köpek ters bir hareket yaparsa üstüne gidebilir. Yani ne olur ne olmaz. Sahibine şey yapmak istemedim. Mahcup olmak istemedim. Ee, kendi bildiğim, tanıdığı arkadaş olsaydı keşke ona şey yaptırırdık. Oynatırdık. Şimdi içeriye sokacağım arkadaşlar. Aksesuarları bir çıkartalım. Bekle kızım, bekle. Şşt, bekle Cheza. Dur, gireceksin zaten. İçeri kızım, geç. Biliyor arkadaşlar yerini, zamanını, nerede ne yapması gerektiğini biliyor. Artık dediğim gibi. Kızım, aferin benim kızıma. Uslu ol. Saat dokuz gibi de beslenecek. Evet, şimdi Tayyar'la Kadife'yi çıkartalım. Evet arkadaşlar, Cheza'yı koyduk. Şimdi Kadife ile Tayyar var. Bir an önce salmamı istiyorlar çünkü gerçekten onlarınki daha önemli. Neden? Onlar çişlerini tutuyorlar. Bir en az on iki saat falan tutuyorlar arkadaşlar. on iki saat olmasa da on saat falan tutuyorlar. Günde üç kere çıkıyorlar arkadaşlar. Şimdi salayım ben, daha fazla bekletmeyeyim. Hadi Tayyar git gör işini. Tayyar klasik hemen oraya. Kadife de. Sen de kızım hadi. Ha, Maşa'ymış. Maşa geliyor arkadaşlar. Maşa'yı da çekin. Havuçun eski cinsinden. Maşa. Nerede? Ne haber? <laughs> Kolay gelsin İsmail abi. Video çekiyoruz. Seni de ünlü edelim. <laughs> Maşa da bizim mahallemizin tatlılarından biri. Çok güzel bir Britan Spaniel.
Telefonu yiyecek.
Gördüğünüz gibi aktif avcı bir köpek. Evet. Hadi kolay gelsin abi.
Hadi sağ ol, görüşürüz.
Hadi bakalım gel. Bunları arkadaşlar serbest gezdiriyorum. Çünkü yani bunların yapabileceği tek şey kendi başlarını belaya sokmak. Tabii burası güvenli arkadaşlar. Yolda falan değiliz gördüğünüz gibi. Ha, Tayyar zaten yola çıkmaz. Kadife de artık zaten lafımı dinliyor arkadaşlar. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Aferin. Hadi bakalım. Hadi. Tayyar kakasını yapıyor bu arada arkadaşlar herhalde. Böyle böyle gördüğünüz gibi sevgi dolular. O fazla hoplayıp zıplamasın Muhammed. Ne olur ne olmaz.
Ha aynen.
Yavaş yürü kızım. Gel. Tayyar geliyor musun? Tayyar baba da arkada. Bunları arkadaşlar sadece yarım saat falan çıkartıyorum böyle.
İşte.
Çünkü arkadaşlar hem üşüyorlar. Bu montları da eskidi. Bir mont alacağım Allah'ın izniyle. Bulamadım maalesef bir mont. Uygun ve güzel bir mont. İstediğim montu. Eski montları da iyice eskidi. Zaten Kadife'ninki hırka. Montu gelmiyor Kadife'ye. Bir tane montu var da maalesef montu gelmiyor. Evet. İhtiyaçlarını gideriyor. Arkadaşlar böyle ufak köpekleriniz varsa karda kışta kesinlikle mont ve ayakkabı şart. Tayyar'ın ayakkabısını bulamadım. Evde bir yerde bulurum onu. Kadife'ye de bir kırmızı ayakkabı alacağım. Gerçi kış bitiyor hemen hemen ama belki daha da yağar. Bu kış bayağı iddialı bir kış. Gördüğünüz gibi gel oğlum. Tayyar. Gel babacığım. Aferin.
Kapşonunu da tak. Oh, oh benim küçüğüm ya. Küçük hamburger kafam. Hayır. Bekle. Tut onu. Kontla arası iyi değil. Ya iyi değil değil de şeyler. Yani Cheza ile biraz anlaşamıyorlar. Bunlarla çok şey değiller. Gitti şu anda. Keşke onu çekeydim. Kont'la Alfa'dan Cheza nefret ediyor. Cheza nefret ettiği için otomatikman Kadife ile Tayyar da kinlendi. Normalde bunlar çok sosyal biliyorsunuz şeylere karşı, köpeklere karşı. Ha bir şey yapmazlar, saldırmazlar. Ama bunlardan bir yüzsüzlük görürlerse köpekler zarar verebilir. Yani Kadife'yi zaten şeye, riske sokamam. Şu anda bir gebelik durumu var. İnşallah hayırlısıyla. Yani daha belli değil tabii de. yüzde doksan. Kadiş buraya gel. Uzaklaşma. Kadife. İşini yapacak. Biz Tayyar'da çayır çekelim. O benim güzelim ya. O benim yaşlım ya. Old boyum ya. Old boy bu. Old boy musun sen? Old boy musun? Heh. <laughs> Gel. Hadi bakalım. Kadiş gel kızım. O benim güzel kızım. O benim kınalım gel. Kınalı keklik kızım benim. Kınalı kekliğim. <laughs> Ha, orada da ikinci düşman, üçüncü düşman. O da <laughs> orayı da çek. Komşumuz İncir. Bunlar tanışmak istiyor ama İncir bunları sevmiyor. Çünkü neden? Cheza'yla <laughs> bir şeyleri var. Cheza'nın iki kere altına almışlığı var onu. Maalesef. Cheza'nın ilk kavgaları İncir ve işte Terrier'le falan oldu. Dolayısıyla da o yüzden salamıyorum. Kolay gelsin. Çapraz komşum. Evet. Tamam. Gideceksiniz, bekle. Zorlama. Heh, Papi ile sıkıntımız yok. Papi'yi seviyoruz. Papi de oradaki golden arkadaşlar. Ama İncir'le maalesef e, bizim ufaklıklar anlaşamıyor. Nedeni de sırf Cheza'yla kavgalı olduğu için. Yoksa Kadife ile Tayyar onunla çok iyi anlaşır aslında. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum da. Bekle. Evet, Tayyar'ın hala aklı başka yerlerde. Dur. Geleceğiz. Tamam. Bekle. Edepsizlik yapmayın. Sırf Cheza yüzünden bunlar da düşman oluyorlar. He?
Ne oldu?
Ne yapsınlar? Bacılarını destek oluyorlar. Deli bacılarına. <laughs> Hadi kolay gelsin. Bırakacağım, bekleyin. Tamam hadi gel. Gel. Evet. Orada da bir Papi var. Papi ile sıkıntımız yok. Papi çok dost bir köpek. Yani köpekler de arkadaşlar şey seçiyorlar, dost seçiyorlar. Bazılarından şey alıyorlar. Haz alıyorlar, bazılarından almıyorlar. Evet. Gelin. Gel bakalım. Genelde bu saatlerde çakışıyoruz. Aslında şey yapmamız lazım. Biraz da saatine çıkmamız lazım. Bekle Kadiş. Kadiş bekler misin? Gel buraya. Tayyar böyle arkadaşlar yaşının sonuna doğru biraz normalde yapmadığı hareketleri yapmaya başladı. Huysuzlandı. Ya daha çok aslında dişilere poz atıyor. Erkek köpeklerde bu vardır. Yani. Evet.
Saat,
Tombul papi. Golden'ımız.
e, bu şey,
Yaşlı bir dişi.
ondan sonra uçaktan falan çekiyorsun.
Papi. Ne yapıyorsun papi? Ne yapıyorsun tombulum? Ne yapıyorsun tombulum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar damızlık. <laughs> Kocaman bir golden. Topişko. Şuna bakar mısın? <laughs> Kalınlığı göster.
Evet, evet.
Hmm.
Evet, dünkü
Oo,
Aferin sana.
akşam saat
bu harbi aa, maşallah.
dokuz yaşında var Papi'de.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Tayyar'dan bir iki yaş küçük.
Hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.
Merhaba Ramazan Hocam, nasılsınız?
Merhaba abi, Cheza yok.
Cheza'yı gezdirdik bir iki saat.
Ha?
Kadife'nin şey olayı var ya, gebelik olayı. İşte götürdük üniversiteye. O yüzden bunları ayrı gezdiriyorum. Bir de bunları çabuk şey yapıyorum.
Evet.
Sokuyorum. Öyle.
Kadife. Ha, Tayyar, Tayyar nereye gidiyorsun?
Maşallah o, onun özel yerleri var.
Başını aldın gidiyorsun.
Oralara işaretler gelir. Maşallah şey geri kanepe kadar olmuş. <laughs> Tombik.
Ee, yürüyüş yapmıyor.
Sarılıp yatası geliyor insanın.
Dolayısıyla.
Hmm. Kısırlık ya bir de. Kısır olunca ekstra alıyorlar. Evet. Tayyar uzaklaşma.
Kadife ne yapıyorsun Kadife?
Kadife ne yapsın? Bu kez daha dikkatliyiz. İki defa oldu. İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Ali Hoca artık özel son teknolojiyi falan kullandı. Gitti kameralı çubuk getirdi.
Ha, yarın postaları mı?
Aynen.
O.
Başka küçükleri de sokacağım içeriye. Mecbur. Çünkü arkadaşlar üşüyorlar. Kadife bir tuvaletini yapsın. Dönüyor.
Bulamıyor.
Bulamıyor. Dönüyor. Dönüyor. Siz böyle gıcık olursunuz. O sahneyi çekme istersen. <laughs> Namahrem. Evet.
Güzel. Böyle arkadaşlar kış havalarında pagınızı, Yorkshire Terrier gibi küçük köpekleri, Chihuahuaları, efendime söyleyeyim böyle soğuğa dayanacak köpekleri, dayanamayacak köpekleri montla gezdirin. Soğuğa dayanabilecek iki tane ırk vardır. Onu da belirteyim arkadaşlar. Küçük olarak söylüyorum. Küçüklerden. Birincisi Trabzon Tonya Finosu. O köpekler hep dışarıda. Çok güzel bir köpektir. Çok beğenirim. Bizim akvaryum odasında Rafet'im var bir tane. Ee, ama tam saf değil herhalde. O da yani yeni yeni cinsini şey yapıyor. Ee, bir tane de arkadaşlar biz arabacı deriz genelde. Zahar derler bizim köyde. Normal sokak köpeğinin cüce kalmış hali. Yani bacakları kısa, normal sokak köpeği düşünün. Sadece bacaklık uzunluğu bu kadar. Vücut uzunluğu normal. Bunlara biz arabacı derler. Bazı yerlerde pali derler. Bazı yerde zahar derler. Bazı yerde işte arabacı derler. Onlar arkadaşlar dışarıda yaşayabilir ama şu köpekler dışarıda yaşayamaz arkadaşlar. İklimlendirilse bile ben bunların yaşayabileceğine inanmıyorum. Çünkü arkadaşlar gerçekten soğuk konusuna yeterli bir köpek donanımı yok bu hayvanın. Gördüğünüz gibi ufacık bir şey. Ha, Antalya gibi yörelerde belki diyorum. Ege ve Antalya gibi nemli sıcak yerlerde belki o da. Evet. O da iklime alıştırılırsa falan. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak bir like'ı çok görmezseniz seviniriz. Bir yorumu çok görmezseniz seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.